Bu maçı da kazanalım. Larnaka'da da kazanalım. Larnaka hata var maçın henüz başında. Araya girdi Serdar Aziz. Nereden oynadı? Arda şimdi. Arda çekti. Arda vuracak. Arda vurdu. Harika başladın Arda. Şimdi duran top. Rossi yaptı ortaya. Arda orada. Geldi orta. Top dışarıda. El top onlarda. Oyun devam etti. Mamas. Kaybettik. Mamas'ın şutu. Altay mükemmel. Dikkat. Salay orada. Top alımıza bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Yardımcı hakemin bayrağı kalktı. Alioski. Alioski çevirdi. Pedro! Pedro! bir sıfır öndeyiz. Geldi gol. Geldi gol. bir sıfır. Fenerbahçe kesti arka Attila Salah'ı. İyi top oldu yine. Geldi top içeri, kafa vuruşu. Olmadı. Yine yaklaştık gole. Gustavo Henrique, top kalecide kaldı, bir sakatlık. Sert. Hemen yanı Pedro. Pedro vuracak mı? Pedro vurdu, çarptı, dışarı gitti. Şimdi Lincoln. Şutu çekti Lincoln, dışarı gitti. Lincoln Henrique. Uzaktan şutla. Dikkat edelim. Serdar Aziz. Da boş. Şimdi onunla oynadı. Ferdi kesti içeri, korner. Arda. Orta yaptı. Arda kafa dışarı. Karşı karşıya pozisyon, Altay çıktı kalesinden. İşte pozisyon bu, bakın. Frene bastı. Sonra vitesi arttırdı. Lincoln gönderdi. Kafa Attila Salay. Pedro şimdi. Arda. Rossi. Rossi'nin ortası arka tarafa, çok arkaya olmadı Rossi. Enrique. Şimdi Altay çıktı kalesinden. Altay. Pozisyon. Şut Altay olmadı. Olmadı. Pedro. Şimdi Rossi topu aldı. Rossi vurdu. Kaleci. İşte Rossi'nin şutu. Taçta yandan ama şimdi aldı yine. Rossi şutu çekti Rossi. Faray. Faray çevirdi. Kafa vuruşu dışarıya.
İsmail'den Ferdi'ye güzel bir ara pası. Ferdi, Ferdi vurdu. Ferdi etkili geldik. Çok etkili geldik. Çok iyi bir pas. Ferdi'nin şutu yanağlarda. Faray çevirdi içeri Faray. Evet, değişikliklerimiz gerçekleşiyor. Samuel. Osayi Samuel geçti rakibini. Şimdi çevirdi. El var mı? Maçın hakemine baktık. Maçın hakemi. Geldi Batshuayi. Batshuayi! Batshuayi! iki bir. Öndeyiz. Yine öndeyiz Larnaka'da. Yanında Batshuayi. Enner Valencia. Enner Valencia! Mükemmel şut Valencia. Mükemmel. Korner. Etkili. Ceza sahası içi. Şut gelsin. Pozisyon bakın. Böyle itiyor Rossi'yi. Valencia. Valencia. Kale